Müslüman nasıl olmalı? Müslüman işte peygamberimizin ahlakı üzere olmalı. Peygamberimizin ahlakı neydi? He? Hazreti Ayşe'ye sordular. Peygamberin ahlakı nasıldı? Sen peygamberin hanımısın, devamlı beraberdin. Ne buyurdu? Hulukuhu el Kur'an. Onun ahlakı neydi? Kur'an'dı diyor. Kur'an ahlakı üzereydi. Allah-u Teala bize de Kur'an ahlakı üzere olmayı nasip eylesin inşallah. Konuşurken çok güzel konuşuyoruz da iş tatbikata gelince hepimiz affedersiniz ama yani böyle çuvallıyoruz yani. Ee, hafızların böyle garibine giden, benim çok hoşuma giden bir yer var. Hep bunu misal veriyorum ama en çok da beceremediğimiz yer burası. Vel kâzimînel gayza vel âfîne anin nas. Bu ayeti kerimeyi tatbik eden bence tamam yani bir mesafe kat etmiştir. Vel kâzimîne efendim e, yutanlar. El gayza neyi yutanlar? Kinini yutanlar. Bir insana çok kinlisin, kızmışsın. O kini ne yapıyorsun? Yutuyorsun. Kızdığın, sinirlendiğin insana elinde imkan varken, elinde imkan varken yani iki yumrukla devirecekken vel kâzimînel gayza. Kini ne yapıyorsun? Kinini yutuyorsun, kinini bastırıyorsun. Yani haklısın, adam geldi sana vurdu arabayla mesela. Gıcır gıcır arabam vardı. Efendim şöyleydi böyleydi neyse adam geldi vurdu. Haklısın da gücün de var, adamı gözün de kestirdi. Ulan şuna bir dalsam var ya hallederim diyorsun. Ama diyor ki Allahu Teala vel kâzimînel gayza. Gayz ne demek gayz? Kin, sinir. Sinirlendim, hocam kendimi kaybettim falan. İşte onu yutanlar, bastıranlar. Kazım ne demek Kazım? Kazım güzel bir isim ama tatbik etmiyoruz. Adı Kazım olan da tatbik etmiyor. Kazım olmayan da tatbik etmiyor. Kazım ne demek? Kazım kinini bastıran demek. Sakin durabilen demek. Haklıyım. Hocam haklıyım ama zaten Allah-u Teala diyor ki haklıyken zaten zaten haksızsın, adamı dövemez. Böyle adama böyle bakıyorsun zaten bir şey yapamazsın ki. Orada vel kâzimînel gayza olmuyor yani. Böyle ufak tefek bir kabadayı varmış. Böyle mahallede dolaşıyor. Hey lan bağırıyor falan. Böyle ona hava atıyor, buna hava atıyor. Bir gün böyle dolaşırken ensesine bir tokat yapıştırmış birisi. Evet demiş, mahallenin kabadayısıyım. Şöyle arkaya dönmüş yani bir bakayım demiş lan hani bana kim tek şey vurdu. Şöyle bir dönüyor bakıyor ki ana iki metre bir adam. Diyor ki şaka mı yaptın birader diyor. Adama şimdi hani ya <laughs> bakıyor ki yani hani dalacak ama yok yani yemiyor hani. Diyor ki şaka mı yaptın birader? Yok diyor şaka yapmadım, ciddi vurdum. Heh diyor iyi, ben şaka sevmem diyor. Ben şaka sevmem. Yani ne yapsın? Şimdi onun için vel kâzimînel gayza. Zaten yani serebileceğin, zaten gözüne kestirdiğin anda çocuğun olabilir, affedersin hanımın olabilir. Yani veya mesela bir kardeşin olabilir, bir arkadaş, yabancı bir adam olabilir.